Kolay gelsin. Kahveye geldim.
Neyi yaptın? Gel. Çok sağ ol.
Afiyet olsun.
Hmm. Ah iyi geldi. Ne oldu, senin canın sıkkın gibi?
Duymuşsundur herhalde.
Yo.
Giray hapse girdi.
Hapse mi girdi? Suçu neymiş?
Mal kaçırma. Babası buna miras bırakmamış. Bu da alavere çevirip malları kaçırmaktan yakalanmış.
İşte kimse göründüğü gibi olmuyor Kıvılcım.
Biz de bir türlü bunu anlayamadık işte. Canım hoş geldiniz.
Ay böyle habersiz baskın basanındır gibi oldu ama.
Ya iyi yaptın. Aşkım benim teyzesine sürpriz mi yapmış? Yerim seni. Gel geç hadi.
Müsait miydin?
Ya size her zaman müsaitim. De sen iyi misin? Bir tuhaf görünüyorsun.
Yani.
Ne oldu?
Ay endişelenme ama Kıvılcım, yani benim bir sinirim zıpladı. Bu Pembe kendine bir ev açtı.
Ne evi?
Vallahi bilmiyorum Pembe'nin doğduğu ev miymiş neymiş. İşte hepimizi zorla oraya götürdüler. Ortada da böyle bir suratsız kadın var. Abla abla diyorlar ona.
Ee?
Ya Pembe Hanım'ın şeyi bu, aşevi gibi ama hani hiç bitmeyen bir dua durumu da var. Neyse bu abla dedikleri Halime, bu kadın geldi seninle bir şey konuşacağım dedi. Ne konuştuğunu da şu an anlatmıyorum, ona sonra dönerim. Alev'in yanına bir gittim ki ne göreyim. Çocuğun başını kapatmışlar.
Ne?
Bayağı türban yani.
Ha, ne diyorsun Meri sen ya?
Neyse ben de aldığım gibi Alev'i çıktım oradan.
Ha bu kadın iyice kafayı yedi. Ya eskiden bu kadar deli değildi.
Hayır sonrasında da acaba çok mu tepki gösterdim dedim ama yok.
Ay hayır Meri. Yani ben olsam aynı şeyi ben de yapardım. Ne münasebet ya 3 aylık çocuğun kafasını kapatmak. Dindarlık ayrı, bu ayrı.
Pembe Hanım'ın bu ara bir kafası uçtu zaten. Yemek falan da yemiyor evde. Varsa yoksa bu evdeki dualar, o evdeki sevaplar, çocuklara verilen dini eğitim. Evde buna kimse inanmayınca sardı zaten bu olaya. Hep öyle olmaz mı zaten?
E o bahsettiğin çocuklar senin neden okulda değildi orada onu anlamadım ben.
Ne bileyim ben.
Ay Meri bu ne ya böyle? Yani bu okula gitmeyen çocuklar, Alev'i buraya götürmesi falan yani olacak iş değil bunlar.
Canın sıkıldı değil mi?
Çok.
Yani Abdullah Bey'le de bir konuşurum ama etkisi olacağını sanmıyorum açıkçası. Nursema'ya derdimi anlatmaya çalıştım.
Hı.
Ama yok. Bu aileye bunlar çok normal geliyor Kıvılcım.
Hey yani tabii normal. Of acaba ben Ömer'le mi konuşsam Meri?
Bu da küs hepsiyle.
Evet de o sistemi biliyor, en azından bir akıl verir.
Tamam bir konuş o zaman.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Efendim Kıvılcım.
Ömer müsait miydin?
Müsait, dinliyorum.
Ya bugün müsaitsen iş çıkışı bir buluşabilir miyiz her zamanki kafede? Sana danışmak istediğim bir konu var da.
Olur tabii ki. Sen çıkarken haber ver, ben de geçeyim, olur mu?
Tamam o zaman. Çok sağ ol. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Çok canım sıkıldı. Ömer, benimle buluşmayı kabul ettiğin için teşekkür ederim.
Her zaman Kıvılcım, ne demek? Da bu kadar önemli olan ne onu merak ettim. Metehan'la ilgili telefonda söylemediğim işler mi var?
Yok. Konu Metehan değil. Beni bana çok tuhaf şeyler anlattı da.
Abimle ilgili mi?
Dolaylı olarak Pembe Hanım'la ilgili.
Hayırdır?
Bu olanları duymuşsundur herhalde. Mustafa Nilay falan.
Evet maalesef olacak şey değil. Da ben yengemin böyle bir şey yapacağına ihtimal vermiyorum açıkçası.
Pembe Hanım öyle göründüğü gibi çok da masum bir kadın olmayabilir Ömer.
Tamam da Kıvılcım, Mustafa ile Nilay'ı niye ayırmaya çalışsın ki yengem?
Neyse, konumuz bu değil zaten. Pembe Hanım'ın arası çocuklarıyla bozulunca kendini ibadete vermiş.
E zaten öyleydi biliyorsun.
Yok, bu biraz uç. Bir ev açmış, orada çocuklara dini eğitim veriyormuş, yemekler dağıtılıyormuş.
Ne var bunda?
Ya bence çok normal bir şey değil ama neyse. Alev'in başı örtülüp dua okutulmuş Ömer. Ya gülme ne olur. <laughs> Lütfen bak, bu konu benim için çok tedirgin edici bir konu.
Ya tedirgin olunacak bir şey yok Kıvılcım. Abim de yengem de inançlı insanlar. Ayrıca kimsenin kılıcını sallamazlar. Zorla kimseye böyle bir şey yapmazlar, merak etme.
Ya bir çocuğun başının örtülmesi normal mi Ömer? Bir bebeğin.
Kıvılcım sen yani bu yaştaki bir çocuğu tesettüre sokmaya çalıştıklarını mı düşünüyorsun? Aklın alıyor mu böyle bir şeyi?
Yani bir ev açılması, orada çocuklara dini eğitim verilmesi falan çok anormal şeyler, bilemiyorum yani. <laughs> Üstelik bunu yapan okullar varken.
Ya zamanında ben de gittim. Metehan'ı da gönderdim. Yani ailelerin haberi varsa bence burada bir sorun yok. Senin içini nasıl rahatlatabilirim ben? Ne yapabilirim sen onu söyle.
Ömer, Alev'in bu çevrede oluyor olması, bu çevrede büyüyor olması beni çok korkutuyor.
Ya ben de korkma diyorum.
Peki ben gidip Abdullah Bey'le konuşup bu endişelerimi dile getirsem? Yani bana bir yol göster, ben ne yapayım?
Ya olur git konuş. Ama abim de farklı bir şey söylemeyecektir, emin ol.
Beni anlar mı?
Ya anlar. Ya anlamaya çalışır en azından. Öyle sabit fikirli bir insan değil. Ya sonuçta abim bu bebeğin babası. Ve çocukları da ortada abimin. Ne var ki yani?
İşte beni korkutan şey de bu. Bir bebeğin başını örten yarın okumasını da engeller, erken yaşta evlendirmeye de kalkar. <laughs> Nursema'nın başına gelenleri biliyoruz Ömer.
Ben Nursema konusu farklı. Herkes o olaydan büyük dersler çıkardı. Bir daha öyle bir şey yaşanmaz. Ayrıca abim Alev konusunda çok hassas. Sen de biliyorsun bunu.
Bilemiyorum.
O zaman git konuş abimle. Sakin bir şekilde kavga etmeden. Belki için rahatlar. Bilmiyorum ki.
Evet, yapmaya çalışacağım.
Kıvılcım, sana naçizane tavsiyem. Lütfen bu olayı öyle kafanda büyütme. Ya sonuçta Alev bir bebek. Önünde kocaman bir ömür var. İşin bir tarafında abimler varsa bir tarafında da siz varsınız. Öyle değil mi? Ne olabilir ki yani? Kimse Alev'in kötülüğünü istemez.
Evet.
Ay ben Cemre'yi öyle görsem sinir krizi geçirirdim. Meri yine iyi idare etmiş.
Kızın eli ayağı titriyordu vallahi. O halde bana geldi.
Yazık Merime. Kıvılcım, biz Alev'i onların düzeninden uzak tutmak için bir şeyler yapmak zorundayız.
Anneciğim yarın sabah ilk işim Abdullah Bey'in ofisine gitmek. Merak etme.
Anne bence hiç konuşma.
Niye? Rahatsızlığımızı belirtelim ki o da bir şeyler yapsın.
Ya ben o insanlarla çok zaman geçirdim. Abdullah Bey öyle dışarıdan mülayim gibi görünüyor ama onun da zihniyeti diğerleriyle aynı.
Evet, Ömer de aynı şey dedi.
Sen yine de git konuş kızım.
Sen nasılsın Doğacığım?
Nasıl olayım? Yine sıfır noktasındayım. Yeni başlangıçlara adapte olmaya çalışıyorum.
Biz yeniden başlama uzmanıyız. Bize bir şey olmaz, merak etme.
Bugün biraz ev için internetten aksesuara baktım. Birkaç değişiklik yapayım diyorum.
İyi olur. Alev'i hatırlatan haliyle ben o eve giremem.
Sen hiç merak etme anneanneciğim. Ben orayı yepyeni bir yer haline getireceğim.
Niye açmadın?
Sohbet ediyoruz. Zaten Cemre'yi soracak. O da uyuyor. Ararım ben sonra onu.
O da son zamanlarda epey toparladı kendini. Sık sık Cemre'yi arıyor, ilgileniyor.
Hmm.